Hepinize merhabalar arkadaşlar. Doğru Adres kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Akif. Arkadaşlar bugün sizlere henüz web sitesi olan, henüz uygulama haline gelmemiş ve bence pek, pek yakın zamanda uygulama olarak da görebileceğimiz bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi suno nokta com. Peki nedir bu Suno? Suno size yapay zeka yardımıyla dilediğiniz müziği ve şarkıyı yapmanıza olanak sağlayan bir sitedir. Evet, yanlış duymadınız. Yapay zeka yardımıyla. E tabi yapay zeka artık gündelik yaşamımıza gitgide oturmaya başladı bile. Hadi lafı daha fazla uzatmadan Suno'yu inceleyelim. Suno kullanarak bir şarkı oluşturmak ister misiniz? Suno bunu inanılmaz derecede kolaylaştırır, ücretsizdir ve birçok olasılık sunar. Müzik okumanıza veya tam bir şarkı sözüne sahip olmanıza gerek yok. Sadece bir fikir yeterlidir. Peki Suno nedir? Suno yapay zeka kullanarak arzularınıza göre uyarlanmış eksiksiz şarkılar yaratır. Yapay zekaya şarkının nasıl olması gerektiğini ve şarkı sözlerinin ne hakkında olması gerektiğini söylerseniz ve kısa bir süre sonra şarkının tamamını dinleyebilir ve isterseniz şarkıyı indirebilir veya şarkıyı başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Hadi gelin size Suno'yu nasıl çalıştıracağınızı öğreteyim. Öncelikle Suno'ya kaydolmanız gerekiyor. Discord, Windows veya Google hesabınızı kullanarak kaydol altında kaydolabilirsiniz. Günde on şarkıya kadar oluşturabilir. Bu da yeni başlayanlar ve ara sıra kullanım için fazlasıyla yeterlidir. Bundan sonra hemen başlayabilir ve ilk şarkınızı Suno tarafından oluşturabilirsiniz. Hadi şimdi şarkı oluşturmayı öğreteyim. Buraya aklınızdan geçen herhangi bir cümleyi, konuyu, düşünceyi yazabilirsiniz ve neyle ilgili şarkı üretmesini istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Oluştura tıkladığınızda Suno uygun şarkı sözlerini tasarlayacak ve Suno eşleşen bir şarkı oluşturacak. Saniyeler sonra bitmiş olan şarkıyı dinleyebileceksiniz. Özel modda Suno'nun yapay zekasını sizler için detaylandıracağı kendi şarkı sözleriniz veya yalnızca parçalarınızı ekleyebilirsiniz. Sadece sayısız müzik stilini değil, aynı zamanda varyasyonlarını, ruh hallerini ve özelliklerini de tanır. Buraya da başlığımızı yazıyoruz. Evet, şarkı oluşturmanın adımlarını sıra sıra gösterdim arkadaşlar. Şimdi de bir iki tane örnek olması amacıyla rastgele şarkı oluşturacağım. Hatta sözlerini yazmayacağım. Ne hakkında olması gerektiğini yazacağım. Ve Suno bana en iyi şarkıyı oluşturmaya çalışacaktır. Elbette ki şarkıyı e, sizlere dinletmeyeceğim. Çünkü dediğim gibi telif yeme olasılığım çok yüksek. Ama şarkı üzerinden nasıl şarkı indirebileceğiniz ve paylaşabileceğinizi de göstereceğim. Bana bir aşk şarkısı yapmasını isteyeceğim Suno'dan. Şarkılarımızı hemen oluşturmaya başladı görmüş olduğunuz gibi. Bu arada daha önceden oluşturduğum şarkılar var. Yeni oluşturulan şarkıların hemen altında. Siz onlara takılmayın. Ben onları daha önceden denemesini yapmıştım.
Her oluşturma başına iki tane şarkı oluşturuyor ve on kredimizi götürüyor arkadaşlar. Günlük elli kredi verdiğini de tekrardan hatırlatayım. Hemen ikinci şarkımızı da yapalım. Şöyle bana bir futbol şarkısı yap yazıyorum ve böylesine basit bir cümle kurabilirsiniz veya daha detaylandırabilirsiniz. Suno en iyi şarkıyı oluşturacaktır. Hemen oluşturuyor zaten gördüğünüz gibi. Futbolun Coşkusu adlı şarkıma tıklıyorum. Biraz aşağıya kaydırdığımız zaman zaten şarkının detaylarını, yani sözlerini de göreceksiniz burada. Şimdi bu şarkıyı nasıl indirebileceğinizi ve paylaşabileceğinizi de göstereceğim. Ekranda büyüttüğüm üç noktaya basıyoruz. Ardından Download kısmında audio tuşuna basıyoruz ve şarkımız indirmeye başlıyor. İndirme bittikten sonra indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Ben dinledim. Herhangi bir şekilde sorun yok. Tabii ki de dinletemeyeceğim sizlere telif yememek için. Son olarak paylaşmayı da göstereyim. Share to tuşuna basıyoruz. Ardından istediğiniz platform üzerinden şarkımızı paylaşabiliriz. İşte hepsi bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere mobil cihazlarınız üzerinden suno nokta com'la nasıl dilediğiniz gibi müzik veya şarkı yapabileceğinizi göstermiş oldum. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda bu tarzda daha fazla video görmek için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmanız ve like butonuna basmanız yeterli olacaktır. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.